Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ve yanımda Himmet var. Hoş geldin Himmet.
Hoş bulduk kardeşim.
Oo, bu defa <laughs> daha bir açıksın, böyle bir daha samimisin. Nasılsın, iyi misin?
Şükür seni sormalı.
İyiyiz ya işte. Klan atıyoruz. Nereden gidiyoruz?
B bir.
Tamam. Tabii biz fakiriz, biz koşup şey yap, al işte kapıya çarptı. Aa, dikkat et lan. Giriyorum, girdim.
Kanka dal dal dal.
Oğlum.
Arkanda ne var?
Lan!
Arkanda.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Adamın kafaya uçtu, on bir canı kaldı. Tamam, kaybettik beyler. <laughs> Beyler kapadım videoyu, kaybettik tamam.
Yok İbo alır ya, bak nakit deftere bastı. Tamam onu alır.
Emin misin? <laughs> Emin misin?
Tamam.
<coughs>
Alır alır bak görürsün.
Hadi lan, hadi hadi İbo alırsın.
Tamam.
İbo alırsan var ya, helal olsun. İbo alırsan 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 İbo on bir can, İbo ne yapıyorsun?
Abi ben sana diyeyim. Benim bilgisayar kötü kanka. Ben biliyorum onu.
<laughs>
Sen rahat ol, çeviririz abi.
Kendimi yırtacağım. Öldüreceğim. Öldüreceğim kendimi. Abi öldüreceğim. Nereden gidelim? B iki.
Aynen. Sen oradan git.
<coughs> Pardon. Ben B iki girdim. Ee, şey adamların o tarafa geçtim.
Abi adamlar yine aynı şey yapıyorlar ya.
Adamın arkasından gidiyorum şu anda.
Ona, ona taklas. Hadi Şükrü.
Ay.
Kanka bak. Hadi alırsın. Bekle bekle bekle. Ama bak oradan panel yersin ha oradan.
He?
Oradan panel yiyorsun, haberin olsun.
Adam atladı, atlayayım üstüne.
Kanka aşağı atladı bak. Solda mı ne? Aşağı atladı, tam aşağıda aşağıda. Az daha git.
Aa, aldım.
Adamsın.
on yedi can. <laughs> Abi stres yaptım ya. on yedi can kaldı. Demin de adam on bir canla yırtmıştı ha.
Allah.
U T X fena acı.
Kanka vahşi bug yapıyorum. Vahşi bug yapıyorum.
Vallahi nasıl yapıyorsan yap, ne yapıyorsan yap, ben anlamıyorum kanka. Bari bir iki kişi alama ha. <laughs> Dur bence bu yapmasaydın neyse biz. Of, helal olsun lan.
Ya Fiba ne yapıyorsun ya? Kanka adam ya aynı yerde.
Lan gördüm gördüm.
Gördün değil mi?
Da ben buradan uçamam gibime geliyor adamın üstüne.
Az daha geldi geldi. Adam adam.
Aa, aldım. <laughs> Aga bug olduğunu bilseydik yapardık.
Kanka gene yapıyor mu bu?
<laughs> Sen bilirsin kanka. Adamlarda U T X var aslında.
Ha, yapmayacağım boşver. Adam insan gibi oynayalım.
Sen bilirsin.
Kanka bu sefer B ikiye gitti adamlar. Bir kişi B ikiye gitti.
Ben görüyorum şu anda o bir kişi. Ben de o bey bir kişi. Buraya birisi gelmesin de bizden. Yoksa ifşa. Ay çıkıyordum orada. Az kalsın ortaya çıkıyordum.
Abi bu ne ya? Adam böyle etti attı.
Aldım lan. <laughs> Üç buçuk attım. yirmi altı canım kaldı ama aldım.
Kanka var ya sekiz canım var ha. Adam alıyor birader.
Aldım. <laughs> Ulan korktum abi ya. Sorma. Üç buçuk atıyor şu anki maçta. <coughs> Ulan on bir canı kalmıştı. Onu da alabilseydi bu. Şu anda dörde birdi.
Aynen. Abi ben niye bunu taktım ki?
Bu İbo ne yapıyor? Enikçi bak ki. Neyse.
Oğlum.
Şuraya gidelim.
Ne olur?
Yine biri burada. Ben pusudayım. U T X'li herif.
Kanka ikisi, ikisi de yukarıda.
Kanka çıkma çıkma gitme. Ne olursa olsun gitme. Uzaklaş.
Tamam.
Sadece izle. Adam gelirse kaç. Süreyi bekle. Adamlar dağılacaklar. Dağıldıkları zaman gideriz. Sakın bak hiçbir yerini çıkartma ortaya.
Kanka bekle. Ben B bire gidiyorum. Adam beni arkalayabilir çünkü. Bundan korkuyorum. Kanka şu an bunların üçünü de izliyorum ben. B bire gittim.
Beni şu anda biri fark etti beni.
B bire gittim, yukarı çıktım. Biri şeyin üstünde, bir diğeri nerede? Bir tanesi de üç yüz yerde.
Kapıdan bana şu anda panel yapmaya.
Ağır ayar sıkıyorlar kanka.
Aa sıçtık, kaç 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 kaç. Aa sinir oldum. Neyse.
Tamam tamam. Ben de sen merak etme.
Oh.
Adam aşağı yeter.
Hiçbir ölmedi lan. Biri aşağıya iniyor. Bizim orta mid kapısından. Bizim doğduğumuz yerin oradaki kapıda. Çıktı oradan. Ve B iki bölgesine gitti, haberin olsun. B ikiye kurdu.
Bak orada. Bekle, sabret sabret sabret. Ah, göstermeseydin iyiydi.
Fake atıyorum bekle.
<laughs> Fake atıyor lan. Yemedi bence fake'i. Hadi lan koş koş. Alırsın lan. Alırsın lan. Hadi lan. Ah gittik. <laughs>
Neyse ya.
İyi direndin ha, helal olsun.
Abi işte T basma olsa nakitle iki defa basıyorsun, iki yüz can basıyorsun.
Hmm, ben Alsancı'yı çekeyim.
Yürü.
Sonraki el Legend çekeriz.
Bekle bekle.
Ortadan mı gidiyorsun?
Aynen.
Aynen.
Oradan değil buradan gel işte. Hep bizim bura.
Orada ölmedi lan. Senin tarafa gel gel.
Tamam sık sık, sık iki yüz can. yirmi beş adamsın.
Başka başka. Aa, Allah belanı bitmiş lan.
Ben Allah var adamlarda. Abi ikisinin canı azaldı.
Ben başkaları da var sanıyordum ya. İyi ya, hepiniz bir kişi alsanız yeter oğlum. <laughs>
Aynen. <clears throat>
Legend oynayamazsam kanka sana Legend'ı vereyim, U T X atarsın bana.
Tamam. Gel gel. Sen buradan gidiyoruz direkt gel.
Direkt mi?
Şunun üstüne çık tamam mı?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Arkada düştü Legend, Legend düştü. Adamın iki yüz canı var. Hiçbir şey etkilememiş. Legend patates oldu.
Tamam böyle gitti.
Tamam, ben sana Legend veriyorum, sen bana U T X verirsin.
Tamam.
Kanka ortadan girmek çok riskli ya. Adam arkadan gelince zapt edemiyorsun.
Tamam tamam şeyden giren bir. Aynı şekil.
Ya soldan ya da sağdaki yerden gireriz.
Abi alabilir miyim?
Bana bak, sağdayım ben. Nereden?
Bomba kur direkt.
Bomba değdi. Soldasın. Atlamış mı?
Kanka. Git, git sen gene kur. Adam burada hemen kur. Hemen kur.
Kuruyorum, kuruyorum, kuruyorum. Sabret, sabret, sabret. Tamam.
Kal sen buraya gel ilk üzerine.
Geldim, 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 geldim.
İkisi burada bak.
Tamam.
Adam geçirme oradan.
Adam geçirmeyi de sağa doğru gitmiş. Herif. yirmi can götürdü. Aha gelmiş lan. Geldi. Bak aldı gitti. Hala iki yüz canı var. Hiç canı gitmemiş. Yine. Arkanda, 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 arkanda. Neyse.
Abi ben ne yapayım? İbo ne yapıyorsun orada ya?
Bu ne yapıyor?
Benim taktik abi biliyor musun? Benim taktik bu.
<laughs>
Bunları hep, bunları ben öğrettim abi. Oraya pusuyorum kanka.
Bunları aslında Himmet öğretti. Öğretmen, sensei. <laughs> O değil de adam niye bir saniye kala bomba çözmeye gidiyor?
Pardon. Kartları istiyor musun?
Kanka gel gel. Buradan gelme, buradan gel. Mesela B iki X. Adam aşağı düşüyor.
B iki mi? Bence buradan yine B bire girelim ya sağdan. Neyse.
Yok bence hiç gerek yok.
Çünkü adamlar B bire girecek bence.
Yürü.
Girdik hiç beklemeden. Hiç beklemeden girdik. Şu anda bakıyorum. Bakıyorum. Bombayı biriniz kursun. Biri gitti. Biri gitti. Biri kapının arkasında doksan dört can giriyor. Girdi girdi girdi. Mermi bitti. Öldüm. Sormadınız. Girdi içeride. Arkanda arkanda. Alın lan hadi alırsınız lan. Alırsınız oğlum. Alırsınız lan. Oğlum alırsınız.
Abi kesemedik ya. Abi kanka kesmeye çalışıyoruz.
<laughs> Kanka niye kesmeye çalışıyorsunuz? Adam ölmüyor. Legend'la vurdum, canı gitmedi.
altmış sekiz canım varmış. Bir uçak derbisi.
Bir bıçak değil, ikinci bıçak.
Sen mi kullanacaksın?
Ha. <laughs> Var ya buradan sağa kaçıyoruz, tamam. Ben sağa gireceğim hemen. Burada. Abi adam pençesi değil ya.
Gel gel İbo'nun yanına gidelim gel. İbo'yu koruyorum ben.
Nerede lan? Ha. İçeride misiniz? İçeridesiniz. Lan oğlum adam bu- nasıl girdi lan buraya? Neredeydi ki adam? Neyse <laughs> o, o da kralı ben miyim şimdi?
Sensin.
Aa, ayıpsın. <laughs> Şımarayım azıcık.
Evet.
Bitti mi lan? Kazandık mı?
Bitti.
Ne güzel. Ne güzel. Evet. Himmet teşekkür ederim kanka. O da için, oyun için.
Ederim.
Ah, bugünlük de arkadaşlar bu kadar. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Lütfen videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz de hala abone olursunuz. Beni gerçekten daha çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.